Günaydın. Herkese merhaba. Köyümüze bahar gelmiş. Ülkemize bahar gelmiş. Harika, her yer papatyalar, çiçeklerle dolmuş taşmış. Ne kadar özlemişiz seni. <laughs> Çok tatlısın. Evet, biz yola çıktık artık sayılır. Şimdi ilk durak köye geldik. Buradan birkaç eksiğimiz vardı. Onları alıp yola devam ederiz dedik. Fakat dedik ki geldik. Ya hadi dedik bir Asat'a gidelim. Bir su işini bir soralım bakalım. Aralık'ta başvurmuştuk. Nisan'a geldik. Nedir durum? Ne zaman bağlanacak vesaire. Önce Asat'a uğradık. Gittik. Bize hemen bir telefon numarası verdi. Dedi ki bugün yapmaya çalışalım. Kepçeci arkadaş, işte tesisatı döşeyecek olan arkadaş. Bir iletişim kurun dedi. Neyse aradık. Dedi ki işte hani bir şu anda ben dedi bir saat söyleyemiyorum size ama birazdan dedi söyleyeceğim, arayacağım. Muhtemelen sanıyorum <laughs> bir olasılık bugün suyumuzun bağlanma ihtimali var. Dolayısıyla dedik bugün gerekirse de kalırız. Hatta yarın bile kalırız yani. Yeter ki su bağlansın. Kepçeyle aldırdığımız yerler <laughs> keltoş keltoş kaldı. Aslında biz düzleştirirken buraya da aldırmıştık. Ama bu bölge yeşillendi mesela. Şu bu taraf, hani bostanı yapacağımız yere kepçeyi çok sokmadık zaten. Burası zaten iyi ama bakın orada aldığımız yerlerde de işte bitki bitmez, ot bitmez vesaire demişti bazı arkadaşlar. Ama buraları mesela komple düzleştirme yapıldı. Buralarda da gayet yeşillikler olmuş. Şimdi köyde pek çok badem ağacı çiçeklendi. Bizim bademlerimiz geç badem. Geçen sene de böyle olmuştu. Ve hala daha çiçeklenmedi. Güngör bunun iyi bir şey olduğunu söylüyor. Bu da çiçeklenmiş mesela ama o yavrum benim ardıçın gölgesinde kaldığı için hiç büyüyemiyor. Bilmiyorum ona ne yapmak lazım. Kesmeye de kıyamıyorum onu. Ama işte ardıçı da budayamam. Dev gibi bir şey çünkü o da. Ay şöyle <laughs> bakın bakın. Işıklarımıza bakar mısınız lütfen? Fenerlerimiz, dış mekan fenerlerimiz nasıl durmuş? <laughs> Bunu en son geldiğimizde yapmıştık. Pek bayıldım bunlara. Güngör diyor ki şuraya da bir tane koyalım diyor fener. Hani bu tarafı da hem aydınlatsın hem simetrik de dursun. Ya şu kenarları kesinlikle kapatacaktık. Geçtiğimiz hafta geldiğimizde inanır mısınız ağaçlarını da aldık. Bunlar zamanla hani küfleniyor ediyor. Çok doğru. Şunu şöyle hani bıçakla keseceğiz. Ağaçları vesaire de aldık ama işte çakamıyoruz. Bakalım şöyle biraz daha Güngör'ün iyileştiği bir şeyde yapacağımız ilk iş bu köşe çıtalarını çakmak olacak. Ama hala daha dağılmıyor parmağımla baktığımda. Yani yine de iyi. Biraz daha zamanı var diyebilirim. Güngör kapı girişindeki Taşların sivri olan kısımlarını ayırıyor ki <laughs> arabanın lastiklerini değiştirdik ya. <laughs> Kıyamıyor şimdi değiştirdiği bir ton para verdiğimiz lastiklere. <laughs> O yüzden şu sivri taşları dedi oradan çıkartayım. Ay şu duvarın güzelliği hele. Bazen arkadaşımızla oturduğumuz, gitar çalıp şarkılar söylediğimiz bir duvar. Bazen sevgilimizle bakıştığımız insanla, manitamızla sohbet ettiğimiz bir duvar. Değil mi? Bazen bir kedinin dinlendiği. Ah, bazen mesela ülkeyi birbirinden ayıran bir utanç duvarı. Bazen de gökyüzünden, hatta uzaydan görünen bir harika. Dünya harikası. Taş duvar gerçekten işçiliğiyle çok zorlu, kesinlikle müthiş bir görsele sahip, dayanıklı elbette ve doğayla iç içe en sağlam malzeme. Hakikaten bunu yapan tüm işçileri, taş işçileri yani çok çok az olduklarını biliyorum. Biz bile bu coğrafyada bulmakta çok zorlandık. Birkaç kişi kalmış sadece. Hepsine kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Hakikaten bu bir sanat. Gerçekten yani bunları böyle ustalıkla dizmek, araları doldurmak, şu yani dümdüz şöyle üstünü yapabilmek gerçekten bir zanaat diyebilirim. Güngörcüğüm çok yorma hayatım kolunu.
Özlem zaten aşkım. Taşlatıyorum zaten.
<laughs> Özledik seni de özledik. Konuşa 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 geldim yanına.
Aynen.
Nasılsın?
İyiyim aşkım.
Herkes seni çok özledi Güngörcüğüm. Sesini duymak istiyorlar. Nasılsın?
İyiyim aşkım, ne olsun. Herkese selamlar.
<laughs>
İşte gördüğünüz gibi omuz askılı. Kıpırdatmadan 24 saat böyle. Sırt üstü yatmak zorunda kalıyorsun. Fazla kıpırdayamıyorsun. Yani derin uyku olmuyor. 2 saatten fazla uyuyamıyorsun. Çünkü sırtın acıyor. Sağa sola dönemiyorsun.
Uyku hali epey yorucu.
Ya kısa şu aralıklarla bol bol uyuyorsun, uyanıyorsun. Biraz geziniyorsun. Of, arım gitti. Tamam aşkım, biraz biraz düzeldi şu anda.
Sürekli Trendyol kargoyu götürecek gibisin.
Evet, sürekli sanki elinde bir şey varmış gibi buraya bırakacak bir şey bırakamıyor. Elinde bırakacağım bir şey var ama bırakamıyor.
<laughs> <laughs> Paketi burada unutmuşsun gibi değil mi?
Unutmuş gibi. Aynen. Eve bir şey gezme bir şey masa oturunca bir şey bırakacakmış gibi geliyor ama bırakacak bir şey yok.
<laughs> Dün çıkmadan önce doktorumuza uğradık, işte tekrar bir röntgen çekildi, bir kontrol yapıldı. Her şey yolunda dedi.
Evet.
İşte yaklaşık bir 10-15 gün sonra fizik tedaviye başlayacak. Artık işte kolunu yavaşça sarkıtabilirsin dedi. Hatta dün duşumuzu aldık ve kolu sarkıttık.
Gayet iyiydi. Hiç ağrın sancın da olmadı. Değil mi?
Şey, ya omuzun zorlamadığı sürece şu anda şey diyor.
Hı hı.
Sıkıntı yok diyor.
Yani parmakların çalışması vesaire her şey yolunda.
Hı hı. Evet. Yeter kolunu havaya kaldırma diyor. Kol aşağıda kalsın diyor. Yani dirseğini yukarı kaldırmamaya çalışmıyor.
Evet. Sonrasında işte biraz da fizik tedavi vesaire. Yani birkaç ay çok böyle ağır işler yapamayacağız. Sonra minik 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 minik.
Ya tabii de kaslarının güçlenmesi. Şu anda kaslar zayıf sıkılıyor kullanmadığı için.
Hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir diye bir laf var ya.
Hı
Bize şimdi tam işte cuk, cuk oturdu. Biz sürekli hani yazı çiziyoruz ya, işte bu hafta bunu yapabiliriz, bu hafta bunu yaparız vesaire diye.
hı. Hı.
Etrafı çevirmek mesela şimdi artık önceliğimizdi.
Şu anda öncelik olamadık.
Ama olamadı, evet. Çünkü o taşı taşırken yani usta ne kadar yapsa da sen onun eli ayağısın.
Niye?
Çünkü Hayrettin Usta karıyor, ediyor, getiriyor vesaire, taş kırıyor. Sen de ara dolduruyorsun ki zaten o ara doldurmalar da çok önemli.
Tabii duvarı sağlamlaştırmış oluyor.
Sağlamlığı için de çok önemli.
Neyse sol elimizi doldursak.
Bilmiyorum yani sol elini de çok fazla kullanamazsın ki.
Olur.
Şimdi ustalar bir başladığı mı işe aldır aldır çalışıyorlar.
Yani tabii.
Tek bir koluna çok fazla kuvvet uyguladığında erken yoruluyor.
Tabii ki. Bir de sol kolunu az kullandığı için de.
O yüzden biraz beklemeliyiz. Yani biraz daha şöyle bir fizik tedavi gördüğümüz zamana bir başlarsak Güngörcüğüm.
Hı hı. Evet. Ama gene bu.
O zaman belki yavaş yavaş başlarız.
Hı hı. Evet.
Likyavan'ın box'ını da. Ay Likyavan çok tatlı görünüyorsun. <laughs> Bu halini çok özlemişiz. 1,5 seneyi geçmiş neredeyse. Box'ı tekrar kurduk. Tekrar mutfağımız var. Ufak tefek yenilikler de yaptık. Gittiğimizde artık ilk noktadan onunla ilgili birkaç parça bir şey de söyleyeceğim. Neler yaptık, nasıl yenilikler yaptık ve deneyimlerimizden de bahsedeceğim size. Özlemişiz dükkanın bu halinde. Esat geldi şimdi. <laughs> Su kutumuza baktı. Tesisatı çekecekmiş bu arkadaş. Şimdi birkaç alınacak şey var dedi. Birkaç malzeme listesi hazırlıyor bize. Onları alıp kasabaya ineceğiz. Eksikleri alacağız. Sizin de burada durmanıza gerek yok dedi. Ben gelip kendim bağlayacağım dedi. Çünkü biliyorsunuz zaten bizim orada mavi hortum şuradan herhalde getirecek. Şöyle oraya bağlantısını yapacak. Sonra zaten Asat bir tek saati açacak dedi. Of şahane. Evet. Ya çok ilginç. Hiçbir şekilde bunlara dokunmadık bile. Yani kapıdan içeriye adım atmadık fakat acayip sağlıklılar. Baklalar çok büyümüş değil mi?
Hı hı. Haftaya çiçek açar herhalde aşkım.
Ya.
Bir karış olduğu zaman çiçek açmaya başlarlar.
Ama çok Hı.
Baksana soğanların boyuna kocaman olmuşlar.
Kaşık sarımsak aşkım bunlar.
Sarımsak öndekiler, arkadakiler soğan.
Bak öndeki şunlar soğan, arkadaki sarımsak. Ters söylüyorum.
Yavrum biz ektik ya onları.
Bak en dipteki sarımsak aşkım.
Hayır, en dipte soğanları ekmeye başladık.
Değil, onlar sarımsak.
Öne doğru sarımsak getirdik.
Onlar sarımsak aşkım.
<laughs>
En dip bak şunlar sarımsak.
Hey. Güngör yeşile çok yakıştın hayatım.
Soğan aşkım bak. Yok bunlar soğanmış ya.
Ya ama biz ektik zaten. Niye <laughs> iddialaşıyorsun ki? Çok saçma.
Arada bak evet soğan sarımsak karışık aşkım. Yok bunlar sarımsak, bunlar sarımsak. Bunlar sarımsak bak. Onlar şey bak.
Peki bakar mısınız şunlara?
Onlar soğan.
Baklalara. Aa Güngör. Müdahalesiz tarım diyorlardı ya. Benim de çok hoşuma gidiyordu. Aa <laughs> ne güzel. Acaba müdahalesiz tarım nasıl bir şey falan böyle biraz araştırmıştık. Şu anda hakikaten bostan tamamen müdahalesiz büyüyor. Ve çok da sağlığı yerinde.
Hı hı.
Değil mi?
Yani şu an karmar yağdı şeyiz yani.
Ay köyümüzü özlemişiz arkadaşlar ya. Of, şu bakar mısınız, papatyalar açmış. Kemal amca sincap da sevmiyor acı bademi.
Ha?
Sincap da sevmiyor acı bademi. <laughs> Baksana kuşlar kimse yememiş.
Naylon
Ayırdık ama. <laughs>
Kemal çekeyim biraz öbür tarafa doğru.
O şimdi bu tarafa düşecek herhalde. Ben şöyle kaçayım.
Kaç.
Hop.
Naylon da sarıver sonra bak. Şurada çıkıp gelir. Bak şurada var.
Hı hı.
Bunlar şöyle parmak gibi olduğunda Ağustos'ta aşılarız.
Anladım.
Tamam.
Şu üstünü kapatmak mı gerekiyor şimdi?
Hı?
Şu üstünü kapatacağız böyle.
Poşet geçiriverirsek iyi olur. Hava almaz.
Tamam.
Hı hı.
Ben getiririm şimdi poşeti.
Tamam.
Yani bu yandaki filizi tanı da
Hı hı. Tamam, ona dokunma diyorsun.
gelecek hani suya gidip gelecekler öyle mi?
Evet.
Hı hı.
İyi geldik ne gelirler inerim.
Sizin burada olmanıza gerek yok dedi. Biz gelip bağlayacağız dedi.
Hallederiz.
Ben gelip tesisatı yapacağım dedi. Asat da gelip saati bağlayacak dedi.
Kepçe gelip kepçe gelip kazacaklar orasını. Bağlayacak. Sen bağlantı aparatlarının listesini verdi. Hangi malzeme olduğunu. Onları alacağız, şey yapacağız. O yetmiyor.
Ama ipe gerek olmaz mı? Gene olur.
Yok o lastikli ya.
Ama uçar gene de, çok sıkı değil ya lastiği. Öyle mi diyorsun?
Hı.
Buna can erik yapacağız değil mi?
Evet. Papaz eriği.
Papaz erik mi? Aynı şey değil mi ikisi Güngör?
Bilmiyorum, aynı şey galiba.
Ne güzel de çiçeklenmiş.
Çiçeklenmeye başlamış.
Söyle.
Kıvışkan. Hangisi?
Şunlar.
Semizotunun uzun hali gibi yaprakları.
Şunlar işte kıvışkan bu.
Kavrulup yeniyor ha?
Kavrulur, çok güzel olur. Bazı yerde çok olur.
Bayağı sırgın otu da var.
Kemal amca sağ olsun. Siz dedi varın gidin dedi, yolunuz uzun dedi. <laughs> Ben bunları aşılarım dedi. Hem erik hem de bademlere tatlı badem aşılayacak o. Şeylerini bulup işte aşılayacağı parçaları bulup. O yüzden biz artık yola çıkıyoruz.
Hoş geldin aşkım.
Aa, <laughs> evet. <laughs> Evet, hakikaten cüp diye yürürken içeriye.
Evet.
Ne haber?
İşte bir parça kaldı aşkım. Şu böyle tam dirsek kaldı.
Neler aldık şimdi? O.
Ana boruyu bir kelepçeyle bunu bağlıyorlar aşkım, tamam mı? Kelepçe makabla için deliyor. Sonra buradan şey yapmış oluyor. Ana borudan giriş almış oluyor. Dirsek de. Sonra bir tane vana koyuyor. Toprak altı bir şey olursa bizim tarafa sıkıntı olursa diye vana var. Sonra da bizim hortuma dönüşü var. Yani şöyle olacak aslında. Şöyle. Şöyle bir dirsek gelsin.
Başka? Bu kadar mıymış?
O kadar. Hı.
Ha, iki parça sadece.
Yok parça var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ha, siz onları bağladınız. Pardon, tamam.
Ben montladım.
<laughs> Aferin sana.
Onu da şuradan değiştirelim.
İsmi de afiliymiş. Kuyruklu dirsek.
Hı.
Hı?
Yani şunun şöyle şey dirseklisi. Yani kuyruklu dediğimiz bu. Sizin önceki giden malzeme içinde herhalde şunun parçası var. Buna takacak. Devam edecek. Tabii bu araya vanayı taktıktan sonra.
Yok. Yok, böyle gidecek işte.
Hı, şöyle.
Sanki öyle gidecek gibi.
Tamam.
Toprak aldı. Bunun hepsi en komple toprağa gömecek hepsi.
Tamam. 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 Tamam.
Bunlar hepsi böyle toprağın altında kalacak.
Şöyle. Başka bir şey yok eksiğimiz.
Hı hı.
Tamam. Şu kuyruklu diyene bunu ayarladık. Aynı şey. Sadece onun şurası bütündü.
Tamam.
Şu arası da zaten ilave olabilir ya.
Hı hı. Ha. Hı hı.
Sıkıntı yok.
Sen su bandı diyorsun değil mi?
Hı?
Keten, keten.
Su bandı, keten.
Hı hı.
Bence al yine koy yani paketin içinde. Vardır yoktur. İşleri şey olmasın Güngör.
Mustafa abi orada bir çıkık lif vardı ya. Bu şeyde lavabonun bitişinde.
Biz her şeyi tam alalım da iş yürüsün yani.
Hı, evet. Hı hı.
Tabii bakarsın olmaz.
Tabii ki. Evet.
Şimdi aldıklarımızı artık buraya bıraktık. Arkadaş gelip buradan alacak. Ve biz artık yola devam ediyoruz. Yedin mi? Yedin mi? Yedin mi? Böyle karşıma çıkıyor. Bayılıyorum. Şimdi mamasını verdim de bağıra bağıra geldi. Hepsini bitirmiş. Aferin çocuğum sana. Aferin sana. Ah, çok korkak, çok. Çok korkak bu fındık. Köyü. Navigasyon bizi buraya getirdi. Şükran Köyü de şu anda göz mesafemde değil.
Sol tarafta.
Sen gördün mü?
Sol tarafta. Evet.
O zaman buradan soldan giriyorum.
Sol tarafta.
Aa, evet. Akıyor da.
Evet.
Evet. Evet ve Anadolu Parsları karşılıyor kapıda bizi. Baksana Güngör.
Hı.
Evet, araçları buraya bırakacağız. Yürüyerek gezeceğiz.
Üstümüze bir şey giyelim şimdi, içerisi biraz soğuk gibi.
Tabii ki. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayağı da rüzgar var.
Hı hı.
Oo, bayağı rüzgar var. Bayağı bayağı rüzgar var. Önce bir şeyler atıştıralım mı Güngörcüğüm ya? <laughs> Yürürken şekerimiz düşmesin. Çok açım ben. Hızlı bir sandviç yapalım mı? Bu da soğuk.
Rüzgar.
Ne istiyorsun yanına?
Diğer 1 lira istiyorum.
Ah, tamam. Zeytin istiyor musun yanına?
Evet.
Zeytin.
Yanına içecek.
İçecek. Evet. Tamam mıyız?
Hı.
Evet. Ne kadar yersin Güngör?
Yarısını yerim aşkım.
Yarısını yer misin?
Yerim.
Şöyle sana kallavi yapayım.
Hı hı.
Tamam.
Drone da uçurmak istiyordum ama bu rüzgarda drone uçurmamız imkansız.
Bizim drone küçük.
<laughs> Evet. Mini bizimki, mini.
Ne arıyorsun?
Makasımı arıyorum.
Makas karşıda.
Ha evet. Daha düzeni yeni oturttuk ya Güngör.
Duruyor.
Ne yapıyor? Of, nasıl tosta tosta geliyor.
Yok, şu aşkım şey. Toprak yok.
Evet, yeni evler yapılıyor. O belli. Yeni inşaatlar devam ediyor.
Ben biraz da bahçede falan dolduruyor. Bahçe toprak seviyesini arttırıyorlar.
Güngörcüğüm, ben hemen bir peçete alıp geleyim.
Peçete burada.
Ha evet. Bu köyün özelliği yeni kurulan bir köy zaten. 2010 gibi proje başlamış. Tüm evlerin kerpiçten yapılmasıymış. O yüzden adına Sonsuz Şükran Köyü olmasının sebebi de Anadolu'ya geçmiş medeniyetlere şükran duygusunu verebilmekmiş. Bu yüzden Sonsuz Şükran, çok da güzel bir ismi ama değil mi?
Evet.
Şükran Köyü.
Kesinlikle.
Anadolu'ya ve medeniyetlere teşekkür için Şükran Köyü koymuşlar ve tamamen eski yapıları, yani bu coğrafyada yapılan o eski kerpiç evleri ruhunu yaşatmak adına yapılmış ve pek çok sanatçı, ünlü insan, heykeltıraş, ressam, yönetmenler vesaire, modacılar, pek çok bildiğimiz, tanıdığımız insanların da burada evleri varmış. Hala daha evler yapılmaya devam ediliyor. O yüzden hazırsan yavaştan artık gelin beraber gezelim.
Bir gezelim. Şunu çöpe atalım.
Sazlıkları döşemişler bak.
Hı hı. Evet, ağaçları verk atmışlar ağaçları.
Mis gibi kokuyor. Mis gibi toprak ve harç kokuyor.
Bir de burası böyle sarı toprak.
Değil mi? Evet. Samanı buradan çok görünmüyor. Üstüne tekrar bir kaplama yapılmış. Buraya minik bir mutfak koymuşlar. İki odalı minik bir ev.
Ama eski klasik ağaç parkeler yapmışlar buraya.
Evet. Şurası verandaya çıkıyor.
Hı hı. Bayağı bir geniş yapmışlar şeyde, kirişte.
Değil mi? Şu bak, şu ağaç mesela dev gibi.
Ya baksan 30-40 santim var.
Evet, kesin.
Çapı.
Çok güzel olmuş ama. Ve bu da komşu komşu. Ay çok güzel manzara. Verandalar kocaman. Güngör, korkuluklar çok güzel olmuş.
Hı hı.
Bu yuvarlak ağaçlardan alıp kendileri çiviyle çakmışlar galiba.
Evet aşkım.
Çok güzel olmuş.
Bak çatı üzerinde toprak mesela sıkıştırmak için şey var. Silindir var.
Evet, şimdi peki buraya kar yağıyor mesela. Bu çatı handikap olmaz mı peki yani?
Hı hı.
Tabii karı sürekli küremek lazım. O da ciddi bir işçilik.
Hı hı. Evet, kürek kürek şöyle mesela şey sürekli mesela sıkıştırman lazım.
Yani kışın burada olmak lazım. Evinin başında olmalısın.
Hı hı. Bakın bak iyice sık olmuşlar şey zaten.
Çünkü bakım istiyor. Evet.
Çatıyı yıkı taşıyabilmesi için.
Ha bak iki odanın arasında mesela ağaçlarla aralık bırakmışlar Güngör'cüm. Tam full kapatmamışlar.
Tam karşılık geldiği için kirişler karşılık geliş.
Dümdüz yapmışlar. Evet. Sonra bu duvarı örmüşler. Ayırmışlar.
Yok, altında ağaç var işte.
<clears throat> Evet. Hı hı.
Evet, çatılara eğim yok. Çatı düz koymuşlar.
Düz. Evet. Hepsi düz.
O zaman su tutar. Eğimli olsa su tutmaz aslında. Niye zaman
Evet ama onun da bir mantığı vardır. Çünkü bu yörede eskiden beri yapılan evlere şey olarak yapmışlar ya.
Tamam.
Onları baz alarak yapmışlar ya. Bir mantığı vardır.
Demeyeceğim şimdi hani insanlar ilk yapan insanlar niye bunu eğimli yapan, düz yapmışlar çatıları?
Acaba? Evet.
Niye bu kadar uğraşmışlar? Her sene iş çıkartmışlar kendilerine.
Acaba?
Eğimli yapsın.
Bilmiyoruz ki, vardır belki bir mantığı. Evet, burası da
Ya bu sana eğimli yapsın. Her sene uğraşmak zorunda kalmaz yani.
duş ve tuvalet. Şimdi ışık olmadığı için tabii burayı gösteremiyorum. Çok güzel ama koku mis gibi kokuyor. Mis gibi kerpiç kokusu var.
Toprak kokusu.
Evet. Çok güzel.
Burada gördüm ki toprak rengi herhalde.
Evet. <laughs> Bence tek handikap arı. <laughs> Çok fazla arı sesi var ya. Arılar için şahane yuva <laughs> alanları var.
Evet, tabii sadece orası.
Dışarı saçaklarda.
Aşağı kadar şeyler daha belirgin var.
Evet.
Taş parçacıkları, saman, toprak.
Bak minik minik taş parçaları da var gerçekten.
Hı hı. Tutması için dalmasın diye. Çimento da harç yaptığı zaman harcayacağız işte taş maç değişik boyutlar taş yok koyarsın.
Evet.